Bebek mamaları gerçekten sağlıklı mı? Peki bir düşünelim. Anne sütünüz yoksa bebeğinize ne verecektiniz? İnek sütü mü, keçi sütü mü? Geçmişte bebekler için bu yöntemler kullanılıyordu. Ancak bu bebeklerin sağlığı üzerinde ciddi olumsuz etkilere yol açabiliyordu. Günümüzde bebek mamaları anne sütüne en yakın olacak şekilde özel olarak formüle edilmiştir. Tabii ki güvenilir marka tercih edilmek kaydıyla çoğu bebek mamaları probiyotikler, vitaminler ve mineraller gibi bebeğe faydalı bileşenler eklenerek hazırlanır. Ancak unutmamanız gereken en önemli nokta, anne sütü bir mucizedir. Özellikle ilk altı ay sadece anne sütü öneriyoruz. Eğer anne sütü yeterli değilse veya hiç yoksa doktorunuzun önerisiyle bebeğin özel ihtiyaçlarına göre bir mama seçmek en doğru yol olacaktır. Bebeğinizde alerji, gaz, reflü veya kolik gibi özel durumlar varsa bunlara yönelik özel mamalar da mevcut. Ama önceliğimiz her zaman anne sütü. Eğer mama kullanımı gerekiyorsa içerik ve marka seçimine dikkat ederek bebeğiniz için en uygun olanı seçmelisiniz.